Merhaba sevgili tarot severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişiyle olası geleceğinize dair kısa bir açılım yapacağım. Kanalıma abone olan, beğenen, yorum yapanlara şifa olması niyetiyle bu açılımı yaptığımı bilmenizi isterim. Bakalım aklınızdaki kişiyle olası geleceğiniz nasıl olacak? Bununla ilgili açılım yapayım. Bu kolektif bir açılımdır. Herkes aynı şekilde uyumlanmayabilir. Tamamen size özel açılımlar için e, özelden iletişime geçebilirsiniz. Bakalım. Şöyle söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili bilmediğiniz bir konuda size bir bilgi vermeyi düşünüyor şu anda aklınızdaki kişi. Aynı zamanda sizi çok güçlü, iradeli, tutarlı, dengeli ve gerçekten yani kararlı bir insan olarak görüyor. Onun dışında sizinle ruh eşi olduğunuzu da düşünüyor ve aynı zamanda gerçekten güzel bir beraberliğe başlayacaksınız ve sizi gerçekten çok bereketli, bolluk, bereketli, üretken, çok anaç bir insan olarak da görüyor. Aynı şekilde erkek olarak dinliyorsanız da bunu kendinize o şekilde yorumlayabilirsiniz. Dediğim gibi sizinle çok güzel bir iletişim kurma düşüncesinde olduğunu görüyorum ve yakın süre içerisinde size küçük güzel bir hediyeyle ya da büyük bir hediyeyle adım atacak gözüküyor. Ve onun dışında da gerçekten e, büyük ihtimalle birçoğunun bu şekilde bir geleceği olacak. Çünkü benzer açılımları ben çok yapıyorum. E, niyetinizin e, olmasını diliyorum şimdiden gerçekten. E, çünkü dediğim gibi çok benzer kartlar, benzer açılımlar e, yapıyorum ve gördüğünüz gibi kartları önünüzde karıp e, yanınızda çekiyorum. Tabii ki bu e, kolektif bir açılım. Kişisel açılımlarla tamamen net uyumlanacağınız açılımlar için de özelden iletişime geçebilirsiniz. Bakalım peki e, aklınızdaki kişinin size karşı şu anki enerjisi nedir? Bu enerji, anlık enerji bakımı gün içerisinde, yani her gün bakılabilecek bir e, kart açılımıdır. Bununla ilgili size bakalım ne hissediyormuş, şu anki size karşı enerjisi neymiş? Ona da bir bakmak istiyorum açıkçası. Hayatında bazı problemlerin olduğunu ve bununla ilgili bir çaresizlik yaşadığını görüyorum. Ee, ve bunu artık hayatında çok ciddi bir problem olarak görmüyor. Bunu aşmış olarak gözüküyor. Tamamen artık e, aranızda herhangi bir problem varsa, bir sorun, sıkıntı varsa bunları aştığını görüyorum ben burada. Ya da artık eskisi kadar da önemsemediğini görüyorum. Sizin de uyumlu, ahenkli, güzel bir beraberlik yaşayacağını hayal ediyor bugün. Dediğim gibi kanalıma abone olan, beğenen ve yorum yapanlara şifa olması niyetiyle yaptım bu açılımı. Bütün bunları yapanlara şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.